Okey, şimdi size uzunun sonundan bahsedeceğim. Uzun reptilianken 3. yok oluş sonrasındaki bu işte baharat deltalar hem ana gezegen oluşuyor hem bildiğimiz tuzlu dünyada oluşum aşamasında olan o dönem. Ben uzun reptiliandım dediğim gibi önceki videomda bahsettim ve hani ben ve diğer reptilianlar ortalıkta cirit atarken kimse yumurtasından kozalağından çıkmamıştı. Birçok galaksi sessiz sakin, sadece ben ve diğer reptilianlar falan vardı. <clears throat> Peki uzunun sonu neden oldu, nasıl oldu ve neden hani ben reptilianları bırakıp da yeni Samanyolularla takıldım, işte Baharat İmparatorluğu vesaire o şekilde takıldım. Ne oldu? İç savaş oldu. Şimdi şöyle, ben aslında uzun reptilianken bazı reptilian gezegenlerini, ana gezegenlerini boom uçuracaktım ama bunu <laughs> yapamadım. Bunu yapamadım. Çünkü diğer reptilianlar izin vermedi. Sıkıntı çıktı, kavgalar çıktı. Ben bir türlü ana gezegenlerini patlatamadım. Ki şey olarak da bilimsel olarak da patlatılması gerekiyor ki. Çünkü galaksinin sağlığı <laughs> için öyle anlamda gerekiyor. Ama benim tabi orada amacım galaksinin sağlığı değildi ilk başlarda. Çünkü Reptilian galakside gerçek aylar vardı. Şimdi bunlar çıkınca direkt gerçek ay için savaşacaklar. Artık gerçek aylar benim kontrolümdeydi. Bunlar kimle savaşacaklar? Benimle savaşacaklar. Benim orada. Ben hani madem bunlar savaşmadan bunların ana gezegenini uçurayım. <laughs> Benimle savaşacak kimse kalmasın dedim. Ama diğer reptilyanlar amına kodum salakları beni engelledi. Bunu beceremedim. Yapamadım diyeyim. Ve evet, beklenen oldu. En nihayetinde süre dolunca herkes sadece reptilyanları diğer galaksi 2'lerde artık şeylerinden çıkmaya falan başladılar. Bildiğin gerçek ay için savaşlar döndü. İç savaş çıktı. Savaşı kaybettim. Ben de orada ezildim. Diğer reptilyanlar da Mokoko. En nihayetinde ben de gelip Baharat İmparatorluğu yeni Samanyolularla takıldım yani o yüzden. Biraz nedeni budur. Gerçek ay için orada iç savaş çıkmıştı. Bu iç savaşı da kaybetmiştim. Yani bu hatta ben zaten bir kaybedeceğimi de biliyorum yani. O yüzden ben biraz da <laughs> geleceğimi başka galakside kurmaya çalışıyorum. Çünkü yoksa hani bu iç savaşı kazanmayı ana gezegenlerini patlatsaydım. Onlar benimle savaşmadan bunu yapamadım. Diğer reptilyanlar izin vermedi bana. O yüzden ben aslında bir savaş çıkacağını ve bu savaşı da kaybedeceğimi biliyordum. O yüzden ben başka başka galaksilerde kendime yuvamsı bir şeyler ayarlamaya çalışıyordum orada. <laughs> İşte uzun reptilyanın sonu böyle geldi. O yüzden reptilyanları bırakıp da yeni Samanyolu'yla takılmaya falan başladım. Tabii ben bu reptilyan ana gezegenleri havaya uçurma nedenim biraz iç savaşı kazanmamdı ama işin bilimsel tarafında gerçekten de galaksinin kütlesi arttıkça mokok olunur. O yüzden ana gezegenler öyle yok edilmesi gerekir. İşte uzun reptilyan sonu böyle oldu. O yüzden ben hani sonrasında Baharat İmparator falan buralarda takıldım yani. O reptilyan zaten iç savaşı kaybetmiştim yani, anladınız mı yani? O yüzden buralarda takılmak zorunda kaldım.
Yoksa uzun reptilyanken aslında ben öyle yapacaktım. Zaten burada artık gerçek ay için savaşlar döner. Ama uzun reptilyanken bütün gerçek aylar benim kontrolümdeydi ama bu iç savaşta çıkacaktı. Eğer bu bazı reptilyan gezegenleri havaya uçursaydım benimle iç savaşa girecek kimse kalmayacaktı ama diğer reptilyanlar beni engelledi. Kavgaya bile tutuştumlarla. Ama bunu yapamadım, beceremedim. En nihayetinde ben de geleceğimi başka galaksilerde ayarlamaya falan başladım. <laughs> Ve sonrasında o yüzden Baharat İmparatoru vesaire yeni samanyollarla takılıyorum yani. Yani uzun sonu böyle oldu. Herkes yumurtasından kozalağından çıkmaya başlayınca Reptilian Galaxy'nin iç savaş çıktı. Neden de gerçek ayın kontrolünü ele almaktı. Bu iç savaşı ben ve diğer benim yani Reptilianlar kaybettiler yani. Olan şey buydu. Ben de öyle artık yeni samanyollarla Baharat İmparator oralar takıldım biraz vesaire vesaire. Tam olarak son böyle oldu yani. İşte uzun reptilyanken son tam olarak budur. Zaten ben aslında orada iç savaş çıkacağını ve bunu kaybedeceğimi zaten biliyordum. Onu da söyleyeyim yani. Hani ben zaten çünkü ben o ilk başta hani ana gezegenlere uçtum. Tamam, iç savaş da çıkmayacaktı. Problem de olmayacaktı. Orada o 3. dönem sonra full hakimiyetim altında olacaktı. Eğer tekrar hani içinde içinde bir savaş çıkmazsa çünkü <laughs> dediğim gibi orada dedik yapmayınca planlar olaylar çıkıyor. Yine içinde içinde savaş yani galaksi içi dışında orada içinde de savaş çıkmasa hani yine orada bir hakimiyetim söz konusu olurdu ama ben diğer reptilyan ana gezegenleri patlatmaya falan kalkışınca içinde savaş çıktı. Orada içinde savaş çıktı diyeyim. Ben bunu pek beceremedim. Sonrasında gerçekten de gerçek aylar için savaşlar oldu. Benim orada da zaten bok yoluna gitti. Onlar salaklar da bok yoluna gitti amına kodum malları. Ben zaten topuklamak üzere zaten hazırlığımı yapmışım. Yani zaten orada savaşı kaybettik mi yani, anladın mı? O yüzden ben yeni Samanyolu'na oralarda takıldım yani. Neden tam olarak budur. Herkes oradan buna çıktığında Reptilian Galaxy'nin iç savaş çıktı. Ben iç savaş çıkacağını, hatta bunu kaybedeceğimi zaten biliyordum. Öyle de oldu. Bu savaşın nedeni gerçek ayların kontrolünü de altına almaktı. Gerçek ay için bir savaş oldu orada. Savaş sonucunda ben zaten yenildik zaten diyeyim. Ben de gittim topladım yani. Baharat İmparatorluğu o öyle takıldım vesaire vesaire. Yani Baharat İmparatorluğu öncesinde yine alfalar, deltalar hikayesi var. Yani klan sistemi var dediğim gibi o aralıkta. Yani orada takıldım. Sonra Baharat İmparatorluğu ve öyle takıldım yani. Hikaye tam olarak bu. Uzun son böyle oldu. Orada hani bazı anayı patlatıp yok etseydim. Orada içinde bir savaş çıkmasa orada bayağı bir lider <laughs> konumuna alırdım. Ama ben buna kalkışınca Olaylar çıktı, kavgalar çıktı. Yapamadım ben bu işi. En nihayeti dedim galaksinin sağlığı için de yine böyle bir şey yapılması gerekiyor. Galaksinin kütlesi var. Bu kütle galaksinin geleceğini biraz doğrudan belirler. Hani kütleyi ayarlamak gerekir. Galaksinin sağlığı için bazı gezegenlerin mutlaka olması gerekiyor. Onu da söyleyeyim yani. Hikaye bu. <clears throat> İşte uzun reptilyanken bu yüzden reptilyanları bırakıp da yeni Samanyolulara takıldım. Zaten ben orada aslında bir iç savaşı kaybetmiş biri olarak biraz da yeni Samanyolu. Alfa, önce alfalarla falan tanıdım. Oradan deltalar şey olacak. Baharat İmparatorluğu dönemleri öyle şey olacaktı yani. <clears throat> İşte hikayenin <laughs> aslı şey bu şekildedir. Ben orada uzun reptilyanken ben ve diğer bir reptilyan türleri cırt atıyorduk. Kimse yoktu. Kümede kimse daha önce şey yoktu. Durum tam olarak bu. Valla o salaklar yüzünden orada Reptilyan Galaksi bir imparatorluk, bir hakimiyetim tabii söz konusu olmadı. Bunu bildiğim için ben başka galaksileri zaten oynuyordum. İç savaş çıkınca da yeni ay için, aylar için, gerçek ay için çıktı bu savaşı. Onların kontrolünü almayı. Ben de kaybettim iç savaşı. Öyle kaybetme <laughs> diye gittim orada Baharat İmparatorluğu'nu <laughs> İmparatorluğu. <laughs> Böyle durum. Durum tam olarak bu yani.